Bir zamanlar denizin mavisinin en güzel olduğu bir sahil kasabası vardı. Bu kasabada denizinizi çok yedi minik bir çocuk yaşardı. Adı Keloğlan'dı. Keloğlan her gün denizde oynar, denizin dalgalarıyla arkadaşlık ederdi. Bir gün Keloğlan'ın aklına bir fikir geldi ve bir dalgıç olmalıyım dedi. Dedesi tarafından verilen eski bir dalgıç elbisesi giydi ve derin sularda hareket etmeye başladı. Katıldığı yeni dünyada renkli balıklar, harika mercanlar ve gizemli yaratıklar vardı. Bir gün çok geniş bir deniz yıldızı buldu ve bu deniz yıldızı konuşabiliyordu. Adı Şimşek'ti. Şimşek, Keloğlan'a denizle ilgili bir sorundan haberdar etti. Deniz Anası Krallığı'nda büyük bir sorun yaşandı. Keloğlan ve Şimşek hemen sorunu çözmek için oraya gittiler. Kraliçe Solgunya, deniz analarının renklerini kaybettiklerini söyledi. Keloğlan ve yoldaşı Şimşek, renkleri çalan karanlık bir mağarayı buldukları yerde adventure başladı. Sihiri öğrenip geri çalarak denizin renklerini geri getirdiler. Keloğlan ve Şimşek, krallığı kurtardığı için büyük kahramanlar olarak kabul edildi. Keloğlan artık denizin en sevilen dalgıcıydı.